Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dün akşam bildiğiniz üzere setin son günüydü. Son sahne çekildi ve sonrasında çok güzel bir final partisi düzenlendi. Bu partiye tabii ki Sen Çal Kapımı dizisinin eski oyuncuları da katıldı. Bunlardan biri de Fifi karakterine hayat veren Sitare Akbaş. Bildiğiniz üzere Sitare Akbaş, Hande Erçel'in eski sevgilisi Murat Dalkılıç'la aşk yaşıyor ve tabii ki bu durum Hande Erçel'le arasında nasıl bir sorun yarattığını şimdilik bilmiyoruz. Fakat dün akşam sevilen oyuncumuz Sen Çal Kapımı dizisinin final yemeğine katıldı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.